Emeklilikte yeni yaş sınırı getirilecek. Ölüm aylığı için eşte yaş sınırı aranacak, destek primi ödemeleri geri gelecek ve sağlık kesintileri artırılacak. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili olarak görev yapan Mehmet Güzelmansur yaptığı açıklamada bu düzenlemelerin yakın zamanda yapılacağını belirtiyor arkadaşlar. Özellikle bizi ilgimizi çeken yeni bir EYT mağduru oluşumunun ayak seslerinin atılması, yani emeklilik yaşı daha da ileriye gidebilecek arkadaşlar. CHP Hatay Milletvekili olarak görev yapan Mehmet Güzelmansur emeklileri derinden etkileyecek, üzecek açıklamalar yaptı. Güzelmansur tarafından gelen açıklamaya göre destek prim ödemelerinin geri geleceği, ölüm aylığı ile eşe yaş sınırlarının getirileceği, sağlık kesintilerinin %5 oranında artacağı bilgilerini verdi. Güzelmansur yaptığı açıklamada Sigorta Primleri Genel Müdürlüğü ile beraber gene Sağlık Sigortası Genel Müdürlüğü içerisinde emekli vatandaşların istemeden de aleyhine olan bir takım hazırlıklar gündemde yerini alıyor. Şimdiden emeklileri uyarmanın yarı sıra kamu yönetimi bu alanlara israfa son vermeyen, lüks ya da şatafattan taviz vermedikleri sürece kamu gelir ve gider dengelerinin bozulmasına neden olan saray ve çevresinde kaynak yaratmak adına emeklilerin adeta belleri bükülecek. Çalışmalar yakın zamanda gelecek diyor arkadaşlar. Destek prim ödemeleri geri gelecek. Yapılan çalışmaların bir tanesi sosyal güvenlik destek primi ödeme durumlarının geri getirilecek olmasıdır. Emeklilik süreçlerinin ardından esnaf statüsüyle çalışma hayatına devam eden vatandaşlar 2015 yılında getirilmesinin ardından %15 oranında sosyal güvenlik destek primi kesintilerine maruz kaldılar. Bu durumun ardından %10'a 2016 yılı ile de tamamen kaldırılma adımları getirildi. SGK içerisinde yer alan vekil yöneticileri ile şimdilerde sosyal güvenlik destek primi ödemelerinin de yeniden gündeme getirilebilmek adına kanunlar üzerinde değişiklik olacağına dair çalışmalar devam ediyor. Ölüm aylığında eşlere yaş sınırı gelecek. SGK ölüm aylığı için yaş sınırları da getirecek diyor. Mevcut durumlar incelenecek olur ise SGK üzerinde eşlerin vefat etmesi üzerine ölüm aylıkları da veriliyor. SGK tarafından yapılan hazırlık süreçlerinde eğer vefat eden SGK bünyesindekilerin eşleri için belirli yaşların da üzerinde yer almıyorlarsa bu aylık bağlamak için öngörülmeyecek deniyor. 30 ve 35 gibi herhangi bir yaş sınırı gelebilecek. Bu yaşlara gelene kadar ölüm aylığı verilmeyecek diyor. Sağlık kesintileri de %5 oranında artış gösterebilecek. SGK bünyesinde yapılması beklenen hazırlıklar adına emekli açısından son zamanlarda meydana gelen en insafsız sağlık kesintileri adına düzenlemeler de meydana gelebilecek. SGK vekil yöneticileri hem bu anlarda kendi ikballeri hem de kamuya kaynak yaratabilmek için emekli aylıkları için %5 sağlık kesintilerinin yapılması da planlanıyor. Büyük bir çoğunluğu inceleyecek olursa açlık ve yoksulluk sınırına kadar gelen ve dar gelir ile yaşamalarına devam eden aileler için ilaç paralarını zar zor şekilde denkleştiren emekliler adına yapılacak böyle bir düzenleme vicdan ve adalet ile bağdaşmaz diyor arkadaşlar. Umuyoruz bu uygulamalar hayata geçmez. Umuyoruz emeklilik yaşı daha ileriye gitmez, sosyal güvenlik destek primleri tekrar ödenmez. Umuyoruz sağlık kesintileri arttırılmaz ve ölüm aylığı alan kişilere yaş sınırı getirilmez arkadaşlar. Biz yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.